Bakma öyle. Ben kimsenin gözüne öyle uzun uzun bakamam.
Ateş suya düştü. Ama ne su buhar oldu, ne de ateş söndü. Alevleri tüm şehri sardı.
Seni düşünmek ümitli şey. Dünyanın en güzel sesinden en güzel şarkıyı dinlemek gibi bir şey. Seni düşünmek güzel şey. Seni düşünmek ümitli şey. Fakat artık ümit yetmiyor bana. Ben artık şarkı dinlemek değil, şarkı söylemek istiyorum.
Neye içiyoruz?
Aramızdaki en kıdemli darbelere.
Sen Duygu'nun yerinde olsan ne isterdin?
Hayatını yaşamasını isterdim.
O ne istiyor zannediyorsun?
Bu o mu?
Aşık mısın?
Değilim dayı.
Ol.
Başka birini mi bekliyordunuz?
Hoş geldin Deniz.
Hoş geldin Ali.
Sen geldikten sonra kendimi hatırladım. Ne istediğimi buldum. Kalbimin dengini buldum.
Şu an ölsem dünyanın en mutlu adamı olarak ölürüm.
Gülümseyen huzur. Hani gitmiştik ya ikimiz birden, ama bitmiştik harbiden. Yine bastırırsa kapkara bulutlar aniden.
Biz buraya yaşatma ideali için geldik.
Ben o kadar ileriyi göremiyorum.
Senin için öleceğim.
Ömrüm yettiğince bekleyeceğim.
Bizim şarkılarımızı dinlemek isteyen elini kaldırabilir mi?
Sana bir sahne adı bulmamız lazım.
Ayperi.
Adın bile sahte senin.
Ulan seni ben yarattım be. Adını bile ben koydum senin.
Hoşlanıyor musun yoksa?
Sen hiç ağlama.
Bazen ilk görüşte bilirsin. O insan senin kaderindir. Bazen bir ömür ararsın, bulunmaz.
Sen neredeydin şimdiye kadar?
Ne bakıyorsunuz be?
Kızım bunlar bildiğin amele.
Gülümsüyor lan. Eğer bunu içersen sevgili oluruz.
Bu ne?
Peki ya içmezsen?
Ömür boyu iki yabancı oluruz.